Bir dönem Orta Doğu'yu besleyen Türkiye Cumhuriyeti Devleti neden şimdi canlı hayvan et ithal ediyor? Neden biz Londra'daki bir avuç tefeciye dünyanın faizini ödüyoruz? O rakamları da vereceğim size. Neden? bin dokuz yüz kırklı yıllarda, bin dokuz yüz kırklı yıllarda dünyada uçak üreten beş ülke varken ve bunlardan birisi Türkiye iken bin dokuz yüz kırklardan iki binli yıllara, iki binli yirmili yıllara nasıl geldik? Kendi gemimizi yapıyorduk. Neden vazgeçtik? Ciddi bir eğitim kurumu, kurumlarımız vardı. Neden eğitim sistemimiz iflas etti? Bütün Orta Doğu'yla ve Balkanlarla dosttuk. Neden kavgalı hale geldik? En büyük zenginliğimiz ne? Bizim petrolümüz yok, madenlerimiz yok, şuyumuz yok, buyumuz yok. En büyük zenginliğimiz ne? İnsan kaynağı. Eğitilmiş insan kaynağı. Neden gençler Türkiye'de değil de umutlarını yurt dışında arıyorlar? Bunların üzerinde ben sadece düşünürsem yanlış olur. Bu ülkede yaşayan hangi partiye oy verirse versin, bu ülkede yaşayan her vatandaşın düşünmesi ve sorgulaması lazım. Akıl, Yüce Yaradan'ın bize verdiği en değerli şey, en değerli şey. Aklımızı kullanmıyor muyuz? Yüce Yaradan söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Aklınızı kullanmıyor musunuz diye. İnancımıza göre de israf haramdır. Eğer israf yapıyorsunuz ve bunun haram olmadığını bilmiyorsanız o daha büyük bir ayıptır. Siyasete giriyor, köşeyi dönüyor, zengin oluyor. Ya arkadaş nasıl zengin oldu? Aklım almıyor benim. Aklım almıyor. Nasıl zengin oldu? Aldığın maaş belli. E mal varlığına bakıyorsun, devasa. Şunu unutmayın. Çok önemlidir. Bir ülkenin en tepe noktasında oturan kişinin mal varlığı başka bir devletin başkanı tarafından koz olarak kullanılıyorsa orada sorunumuz var demektir. Senin mal varlığını inceleyeceğim ha, bak kızdırma beni dediği andan itibaren ona hak ettiği cevap gelmiyor ve susuluyorsa orada bir sorunumuz var demektir. Herhalde ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Devleti yönetenin tertemiz olması lazım. Eskilerin deyimiyle pirupak olması lazım. Devleti yönetmek sıradan bir olay değildir. Devleti yönetmek için her şeyden önce arkanızda kara bir leke olmayacak. Her şeyin hesabını vereceksiniz. Her şeyin hesabını.
Mal varlığınız varsa evet ben bu mal varlığımı alın terimle karşı kazandım kardeşim. İşte benim mal varlığım dersiniz. Varsa içinde beş kuruş haram hesabını sor. Eğer hesabını veremiyorsanız sorunuz var demektir. Güzel bir Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz. Hep beraber inşa edeceğiz ve birlikte mücadele edeceğiz. Dostlarımızla beraber, demokrasiye inananlarla beraber, işsizlikle mücadele edeceğiz, açlıkla mücadele edeceğiz, kötülükle mücadele edeceğiz. Ahlakı, demokrasiyi, adaleti bu güzel ülkeye getireceğiz. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum değerli arkadaşlarım.
Enis Berberoğlu kararı okuyun efendim mecliste.
Hı? Hı?
Enis Berberoğlu kararı mecliste.